Eksi 36 Spor Kulübü tarafından düzenlenen Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk yarışı Sarıkamış Rallisi 23-25 Şubat tarihlerinde Kars'ta gerçekleştirildi. Kars Valiliği, Kars Belediyesi, Sarıkamış Kaymakamlığı ve Sarıkamış Belediyesi destekleriyle Duja Hotels, VST Tour, iCrypex, Spor Toto, Remed Assistance, Salados ve Fora Araç Takip sponsorluğunda organize edilen ralliye 26 araç ve 52 sporcu katıldı.
Kars Valimiz Sayın Ziya Polat'a bir teşekkür için plaket takdim ediyor kask şeklinde.
3 gün boyunca kar ve buz kaplı zeminde koşulan rallide Parkur Rising'den 18 yaşındaki Kerem Kazaz, Litvanyalı co-pilotu Adris Malkniks'le birinciliğini sahibi oldu.